Gecikmedim değil mi Feride Hanım? İsterseniz hemen burada imzalayın. Feride Hanım?
Sus. Sus, şimdi sırası değil Kemal.
Feride Hanım iyi misiniz?
Bir daha senden bir şey isterken dikkatli olmak lazımmış. Mübalağa etmek yaratılışında var.
Üstüme iyilik sağlık. Maksadımız kıskandırmak.
Sadece yan yana görecekleri. En fazla el ele.
Ha el ele ha dudak dudağa ne fark eder? Emin ol böylesi daha iyi.
Anlatamıyorum galiba. Gerek yoktu.
Ah! Sanki ben hevesimden öptüm. Ben rolüm inandırıcı olsun diye. Ama yaranılmıyormuş sana. Nişanlın ya da annen çok pohpohlamış seni anlaşılan. Ya da ne bileyim, o genç kızlar ayılıp bayılıyorlar sana. Ama beni onlardan sayma. Ben elimden gelenin hepsini yaptım. Bütün hadise bu.
Madem öyle uzatma. Hadi gidelim.
Beklesene. Kaba herif. İnandı mı sence? Feride'yi diyorum. Bizi öyle gördü ya. Sence inandı mı?
Başka bir kızı asla öpmeyeceğimi bilir. Kalbi çok kırılmıştır.
Ne yani? Surat mı asacaksın bana hep böyle? Aramızdaki hukuku geçtim. Komşuyuz neticede.
Yardımın için sağ ol.
İşe yarasın da. Boşuna öpüşmüş olmayalım.
Kız abla? Ne iş? Karadayıyla gezmeler, tozmalar filan?
Abi hoş geldin. Abi çay kahve.
Abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl? Bitti mi odun dağıtım işleri?
Bitti abi. Bütün mahallenin hayır duasını aldın.
Ee? Başka ne var ne yok?
Abi mahallenin derdi bitmiyor. Bizim bir tane Sultan teyze var, dul. Bir de kızı var Ayşe, on yedi yaşında. Okula diye çıkmış, eve dönmemiş.
Kaçırılmış mı?
Kesin kesin bir bilgi yok ama abi duyduğuma göre bir tane çocuk dadanmış bunu arkadaş ayağına. O çocuk da çok sağlam papuç değil diyorlar.
Nerede oturuyor Sultan teyze?
Köşede yeşil ev.
Okula diye çıktı. Bekle bekle gelmedi kuzum. Hiç öyle gezme tozma huyu yoktur. Çarşı pazar da gezmeyi bilmez. Zil çaldı mıydı koşa koşa eve gelirdi yavrum. Bu defa gelmedi kuzum. Gitti de gelmedi yavrum.
Kurban olayım. Kurban olayım, yardım et ne olur. Ne olur bul getir kızımı bana. Bak bir soysuz kanına girmesin, canını yakmasın, ne olursun bul. Daha çok küçük o, ne olur yardım et.
Tamam annem, tamam. Bulup getireceğim kızını. Sen üzme kendini. Bulacağım. Bak delikanlı. Böyle susarak arkadaşınızı bulmama yardım edemezsiniz. Kendi rızasıyla gitmiş olsa bile söyleyin. Başına bir şey gelmeden bulalım. Yoksa hepimiz üzülürüz.
Bilmiyorum dedim ya abi. İnan okul dışında hiç görmedim Ayşe'yi desem yeri.
Siz? Sizin bildiğiniz bir şey var mı? Kimden korkuyorsanız söyleyin, onun da icabına bakacağım.
Bir sevgilisi vardı. Adı Tanju.
E, nerede görüştüklerini, nerede buluştuklarını vallahi bilmiyoruz. Anlatmazdı zaten Ayşe. E, yeni tanışmışlar galiba.
Kimse duymasın diye bahsi geçmezdi. Bize de bu kadarını dedi yeminle.
Peki. Sağ olun gençler. Delikanlı, sen biraz gelsin.
Kızlar, teşekkür ederiz yardımlarınız için.
Kim bu Tanju?
Bilmiyorum abi, tanımam etmem.
Ee, birini bilmek için illa tanımak şart değil. Gözlerine bakıp yalan konuşup konuşmadığını anlamaktır marifet olan. Değil mi?
Bilsem demem mi abi?
Bak. Senin bu Tanju hakkında bir şey bildiğin belli. Hadi anlat bakalım.
Aslında abi bir bildiğim Sarı Cemal'in yanında çalıştı. Onu da kendi söyledi zaten. Gidip gözümle görmüşlüğüm yok ama çok güzel kızlar varmış abi. Hepsi iyilik gibiymiş. Hep hava atardı işiyle abi, bu kadar.
Tamam, sağ ol. İyi dersler. Feride. Ne işin var burada?
Müsaade eder misiniz?
Beni sormaya mı gelmiş?
Yok abi. Başka bir mevzu, bir ricada bulundu. Uzun hikaye şimdi. Hayırdır? Sen niye geldin?
Ee, mahalleden, mahalleden bir kız kayıp. Ayşe Secen. Kaçırılmış diyorlar. Bu Sarı Cemal'in orada olabilir.
Kaç yaşında?
Daha on yedisinde tabii.
Ya sabır. Abi sen şu mevzuyu bir baştan anlat hele. Ayşe.
Kemal Bey.
Tamamdır abi. Durum anlaşıldı. Ben amire haber veririm. Baskın yaparız. Kız içerideyse de alır çıkarız.
Sağ ol Yasin. Bana da haber ver. Dalyan abinin yanında olacağım.
Tamam tamam. Ben gelirim akşama.
Hadi eyvallah.
Mahir abi. Feride Hanım not bıraktı, seni bekliyormuş. Sen nerede olduğunu bilirmişsin.
Sağ ol Kemal.
Burası hep huzur verdi bana. En karanlık günlerimde bile buraya böyle baktığımda hep bir umut var derdim. Şimdi canımı yakıyor.
Sana ait her anıyı simsiyah yaptım Mahir. Burayı kararttın. İçimdeki sevinçleri soldurdun. Bütün, bütün ümitlerimi elimden aldın. Bu yüzük ne çok gitti geldi aramızda. Kaderi ilk günden belliymiş meğer. Biz değiştirmeye çalıştık. Yeniden yazarız sandık. Bütün çabalar nafileymiş. Aramızdaki her şeyin dönüşü olmadan bittiğini kaderimize yazdık. Kalbimize de yazalım diye sonsuzluğa bırakacağım. Burada başladı. Burada bitsin. Elveda Mahir.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni. Gözünde damlayamayan gözyaşın olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Bitmek bilmez kapkaranlık geceler boyunca. Unutma beni, unutama beni. Ayrılığın acısını kalbimde duyunca. Unutma beni, unutama beni.
Yasin!
Hah abi, ben de sana gelmiştim.
Ne yaptınız, aldınız mı kızı?
İçeri girebildiniz mi de önce? Gittik, bir bakacağız dedik. Giremeyince de el mecbur kapıdan sorduk kızı. Sonra da yok deyip postaladılar bizi.
Niye kardeşim?
Almadılar içeri abi. Destur vermediler anlayacağın. Gözünü sevdiğimin memleketi işte. İster haklı ol, ister adaletli. Bazılarının içeride tanıdığı varsa önüne böyle bir duvar çekerler. Sen de toslar toslar durursun.
Ben ne duvar dinlerim ne de dağ. Şerefsizler.
Olacak var olmayacak var abi. Öyle elini kolunu sallayarak gireceğin bir yer olsa biz elli defa çıkartmaz mıydık kızı?
Kibrit haklı. İyi düşünmek lazım.
Sade o da yetmez. Ben gittim gördüm evi. elli tane adam var içeride. E onca karıya onca adam tabii. Mahir, hadi hepsini bırak. Burası Sarı Cemal'in. Alemin en illet adamı bu Sarı Cemal.
Herif neticede pezevenk. Yani sermaye yapacağı kızı sana verir mi? Tek kurşuna bakar. Sırf seni değil kızı da vurur alnı çatından.
Hadi diyelim kızı alıp çıktın dışarı. Esas hedefini şaşırma Mahir. Yanaşmak istediğin adamlardan biri o Sarı Cemal. Oturmak istediğin masanın köşe taşı.
Ne yapayım abi? on yedi yaşındaki Sabi'yi görmezden mi geleyim? Gayeme mani olur diye yok mu sayayım? Bunu bilip de ardımı dönemem ben. Anasına bir söz verdim, tutacağım. Gidip kızı o evden alacağım.
Boğaza nazır bir köşk. Kalantorların bir numaralı mabedi. Altında araban, cebinde paran yoksa öyle elini kolunu sallayarak giremezsin. Anlayacağın öyle her aklına eseni, kapıdan geçeni almıyorlar abi içeri.
Yasin.
Tamam abi, kızma. Ne diyordum? Köşk iki katlı. En üstteki teras katı Sarı Cemal'in yuvası diyorlar. Oo, takımlar bayağı janti. Afiliymiş abi.
Ne için bunlar abi?
Gideceğin yer sadece kelli felli adamlara açık. Seni bu halinle bırak içeri almayı, kapısına yanaştırmazlar. İtiraz istemem. Madem bu işe girdin, layığıyla yap. Bu kıyafetleri giyeceksin. Kapıdaki otomobili de alacaksın.
Ben dedim abi.